Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar sekizde sekizin on üçüncü bölümüyle sizlerleyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, sekiz tane galibiyet alıyorum. E, onun en son kısmını özellikle sizinle paylaşıyorum. Daha sonrasında da star hediyeleri ve yumurta ödülleri açıyoruz. Şu anda altıncı galibiyetteyim arkadaşlar. iki tane daha galibiyet alırsak eğer bunu tamamlamış olacağız.
Certified and ready for destruction.
Bakalım neler olacak. Şimdi şuraya geldim hemen. Oo, burada birisi var mı bilmiyoruz da. Şunu alalım da. Mortis gitti. Tamam. Şöyle bir ultimizi boşa atalım.
Dynamite!
Allah. Allah. Allah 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 Allah.
Suicide!
Ya Frank nereden çıktın be hocam ya? Nereden çıktın? Eksi beş aldık ya. Hiç yoktan yere eksi beş aldık arkadaşlar. İnanılmaz. Şimdi, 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 şimdi. İki galibiyet almamız gerekiyor. Altıncı galibiyetteyim. Şimdi, şimdi Buzz aslında bu bölümde şu anda oynamıyor.
Demolition is my mission.
Mutasyonlu bölümde iyi değil. Burada birisi var. Burada birisi var.
Another critic.
Gelme gelme Shelly. Oo, Shelly'nin kostümünü almış. Geliyor mu Shelly? Shelly geliyor bu arada arkadaşlar. Sıkacak mı bakalım. Şöyle bir bakalım, burada Shelly var mı? Şöyle bir geldi. Kimse yok, Shelly yok, tamam. Burada rahatız arkadaşlar. Burada biraz takılalım. Ee, size de anlatayım. Star hediyeleri ve yumurta ödüllerini açıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. yedi kişi kaldı. Şöyle bir dörde düştüğü anda e, zaten bu şekilde sizler de kupa kasabilirsiniz. Kupa kasmakta zorlanan arkadaşlarım var. E, bunlar bana e, yorumlarda yazıyorlar. Evet bak dört oldu bile. Şimdi burada en köşe kısmında duracağız arkadaşlar. Olabildiğince uzak, uzak yerde duruyoruz bakın. Şimdi her türlü kupa kasacaksınız arkadaşlar. Şu anda altı yüz, bu arada altı yüz yirmi beş kupadaydım en son. Yanlış hatırlamıyorsam üçe düştü, ikiye düşsün. Hemen çıkacağız ondan sonra. Zaten bir tane yükümüz var. İkinci ol-, olacağız. Yine de artı sekiz kupa almış olacağız arkadaşlar. Şimdi şuradan geçelim. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Yavaş yavaş. Burada birisi var. Şurada şu çalıda arkadaşlar, sol taraftaki çalıda Shelly varmış.
Another critic.
Sıkıntı öldük.
Why does nobody like me?
Öldük, sıkıntı değil. Son bir galibiyetimiz kaldı. Kaç verdi? Altı altı çok güzel. Şu anda altı yüz otuz iki kupa oldum arkadaşlar. Olabildiğince arttıracağım arkadaşlar. yedi yüz elliye kadar kasmayı düşünüyorum. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Bununla ilgili olarak da videoda gelir zaten size.
I dive, people don't survive.
Şimdi burası kötü yer şu anda. Biz buradan hemen uçmamız gerekiyor. Şöyle bir bakalım. Angela var. Angela var.
Şöyle atladım. Burada kimse var mı bakalım. Bakalım herhangi bir kimse yok. Şuraya geçelim şimdi. sekiz kişi kaldı arkadaşlar. Bakalım ne olacak şimdi, bekliyoruz. sekiz kişi kaldı. Şimdi şöyle bir geçtik. sekiz kişi kalmışken rahat bir şekilde yediye düştü. Çok güzel. Haydi bakalım. yediye düştü. Hadi bir dördü gördüğümüz an bitmiştir bu iş arkadaşlar. Bu arada Albay Raf var. Al- Albay Raf ne yapacak bilmiyorum ama. Haydi bakalım. yedi kişi var hala. Hala arkadaşlar altıya düştü. Çok güzel. Buradan şimdi alabilirsek çok güzel olacak aslında da. yedi yüklü bu arkadaşlar. Bu sıkıntı işte. Ve bizim olduğumuz yanda. Bu bizi yer bu arada arkadaşlar. Yiyecek de hatta. Ya arkadaşlar işte böyle bir sıkıntı var. Mutasyon bölümündeyken sekiz aldım. Sıkıntı yok. Bir daha tekrar oyna diyorum. Son galibiyetimizi alacağım. Daha sonrasında videomuzun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Sonra Starr hediyelerini alacağız. Ee, Shelly, Squad Buster Shelly'yi alacağız arkadaşlar. Gerçi onunla ilgili olarak farklı bir video çekelim. Daha uygun olur. Şöyle bir geldim. Şuraya geldim. Hemen alıyorum. Şöyle bir geldim. Tamam. Buraya geldim. Şimdi, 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 şimdi. on kişi var. Hala on kişi var arkadaşlar ya. İnanılmaz on kişi var. Bak, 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 bak. Brock'a bak, Brock'a. Brock nasıl gidiyor arkadaşlar? Bak, beni gördü bu arada. Beni gördü. Ben şuradan kaçacağım şimdi. Şöyle bir gidelim. Ultimizi. Şu anda hala dokuz kişi var bu arada arkadaşlar. Şu, şu gelirse. Ha, şuradan bir ulti kasalım. Hemen bir ulti kasalım. Çok güzel. yediye düştü. Brock gel buraya. Allah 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 kaçalım. Şuradan kaçacağız arkadaşlar. Arka kısımdan dolaşmaya çalışıyorum. Hop, uçtum buraya. Burada birisi var.
Tamam, burada kimse yok. dört kişi kaldı. Çok güzel. Galibiyetimizi aldık mı? Aldık arkadaşlar. Hemen buraya geldim. Hemen şöyle ultimi bastım. Burada kim var? Bak bak bak. Sprout. Oo, altı yükü var. Çok fazla. Çok fazla yükü var. Sprout'u alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Alabilir miyiz? Aldık. Çok güzel. Sprout'u aldık. Çok güzel arkadaşlar. üçe iki düştü. Birinci olmaya çalışıyoruz. Hesaplaşma oldu. Colt var. Çok güzel. Colt neredesin lan? Kanki. Kanki. Allah boşa attık ya. Boşa attık ama ikinci olduk. Tamam, sıkıntı yok. Hemen çıkıyoruz. Şimdi Star hediyelerini ve yumurta ödülünü açacağız arkadaşlar. Çıkış diyorum. Kaç kupa kasmışız? Daha belli olmadı. Ender. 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 Arkadaşlar Ender çıkıyor ya. Altın tamam. Ender. Hadi. Süper Ender. Hadi. Ah be. Süper Ender'de kaldı. Dur bakalım. Hangisini kaldı? Tam tam beş gün kaldı. Ender. Ender, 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 Ender. Allah aşkına Ender'den başka bildiğim bir şey yok mu? Supercell. Ender. Süper Ender. Destansı. Gizemli. İşte bu geliyor. Gizemli de kostüm geliyor. Kim bu? Kim bu? Oo, devriye memuru Arti. Yine çıkardık arkadaşlar. Yine kostüm çıktı. Yine çıktı. Arti'yi çıkardık. Şimdi seçtirdik. Ender destansı, destansı, destansı. Hadi bakalım, destansının kostümü çıkar, çıkarmışlığımız var. Bastık. Ah be, çıkmadı. Chest'i. Arkadaşlar otuz üç kupa kasmışım. Şöyle bir bakalım. Şuraları bir açalım bir. Şuraya bir gelelim. Ee, tüfekçi kız Shelly. Arkadaşlar Squad Buster Shelly'yi ile ilgili olarak videomuzu da daha sonrasında çekeceğim arkadaşlar. Bugün içerisinde, gün içerisinde çekerim. Ee, onunla ilgili olarak da. Ee, videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.